Dikkatlice. Vay canına, bu da ne tür bir numara? Vay be, harika. Gerçekten işe yarıyor mu? Ay, pekala neyse. Jill. La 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 la. Aa, gerçekten de çiçeklerimi çok seviyorum. <laughs> İçin canımız, için canlarım. Ah Jill, seni arıyorum. Baksana yeni hayat hilesi. Ah, neyse, teşekkürler su için. Neyse hadi deneyelim. Seve seve. O zaman gidelim. Aa, bu ne böyle? Her şey hazır mı? Mükemmel. Evet, büyük annemden sebzeleri ve meyveleri ödünç almak zorunda kaldım. Ondan da zaten bir sürü. Aha, bu çilek çok lezzetli. Ve bu çileğe ihtiyacımız var bu arada. Her şeyi buraya koyuyorum ve işte blender her şeyi yapacak. Vay canına, harika iş çıkardınız Bay Blender. Mükemmel görünüyor meyve suyu. Şimdi ise bu. Yaban mersini suyu, brokoli, muzlar ve havuçlar. Şu güzel renklere baksana. Hadi bakalım. Tamam, biraz bekleyelim. Ay, vay canına Jill, uyan, şuna bak. Ne kadar güzel bu hayat hilesi.